Türkçe Peri Masalları.
Tembel Prens'le Çalışkan Prenses. Kral Boden, Mabel Krallığı'nda herkesin sevdiği ünlü bir kraldı.
Majeste, yıllık keçi vergisi evraklarını hazırlama zamanı geldi.
Mutfaktan ördek dolması mı yoksa hindi dolması mı istediğinizi soruyorlar kralım.
Teyzeniz önümüzdeki iki yıl boyunca her hafta sonunu yanınızda geçirmeye karar vermiş majeste.
Ah.
Artık kralın canına tak etmişti.
Emekli oluyorum.
Keçileri kim vergilendirecek?
Bu durumda akşam yemeğini kim seçecek?
Teyzenizi kim ağırlayacak?
Kesinlikle ben yapmayacağım.
Neyse ki kralın yedek planı vardı. Kral Boden'in ikiz çocukları tahtı devralmaya hazır ve istekliydi. Bu iş için yetiştirilmişlerdi.
Çocuklarımı çağırın. Sorumluluk almalarının zamanı geldi.
Aa, neler oluyor?
Söylesene Oliver, horultundan rahatsız olmuyor musun?
Sen söylesene Olivia. Sinir bozucu olman seni rahatsız etmiyor mu?
Bunu babama söyleyeceğim.
Hayır, sakın yapma. Son seferinde taht salonunu diş fırçasıyla temizletti. Ve bunu yaparken de büyü kullanamadım.
Hak etmiştin. Gerçi tanıdığım en miskin insansın. Ama o cezayı çektiğine bile inanmıyorum.
Temizliği benim yerime yapması için hizmetçilerden birine büyü yaptım.
Babam emekli olurken tahta çıkmak istersen muhtemelen sana gülecek. Senin gibi bu kadar isteksiz ve miskin biri bu krallığı yönetmemeli.
Sanki sen daha iyi yöneteceksin mükemmeliyetçi prenses. Çatal biraz sağa eğik. Yemek mahvoldu. Iı, ıı.
Ne kadar olgunsun.
Bence babam emekli falan olmaz. O kral olmayı seviyor.
Prens Oliver, Prenses Olivia, babanız sizi hemen taht salonuna çağırıyor. Emekli olmaya karar verdi.
Babacığım, yani majesteleri.
Yüce majesteleri, çok değerli babacığım.
Yeter. Şansınızı zorluyorsunuz. Evet. Emekli olacağımı duydunuz değil mi?
Evet babacığım, yerini almaya hazırım.
Evet babacığım, tahta geçmeye hazırım.
Buna sevindim. Ama değerinizi kanıtlamadan ikinizden birini seçemem. Tahta geçireceğim kişiyi seçmek için törensel bir büyü yarışması düzenliyorum. Bu yarışmada değerli olduğunu kim kanıtlarsa Mabel'ı artık o yönetecek. Yarışmayı kurallarına göre oynayacağız. İlk turda sorular, ikinci turda da görevler var.
Ama babacığım, Oliver'ın büyüsü benimkinden çok daha güçlü.
O zaman biraz çalışman gerekecek.
Ve bu asla yapamayacağım bir şey.
Pekala, çıkabilirsiniz.
Al bakalım.
Bu da ne böyle?
Teselli ödülü diyelim. Yani büyü yarışması için.
Gösteriş budalası.
Büyülerim seninkilerden güçlü olduğu için kıskanıyorsun.
Ben de büyü yapabilirim.
Öyle mi? Kanıtla o zaman. Güçlü olduğumu kanıtladığın için teşekkür ederim. Taç giyme töreninde görüşürüz artık. Gidip biraz kestireceğim.
Büyücüler için ileri seviye büyü. <laughs> Evet, bu işimi görür. Kertenkele sürüsü mü? Burada ne işiniz var? Dur biraz. Yoksa bu kitabı siz mi okuyordunuz? Kertenkeleler okuyabiliyor mu?
Onlara büyü yaparsam okuyabilirler.
Ha, yarışma için ders çalışacağına, sıvışacağını tahmin etmeliydim.
Sıvışmadım ki. Kertenkelelerin benim yerime çalışmasını sağladım.
Buna biri denemez. Ayrıca kertenkele dili bilmiyorsun.
O kadar emin olma. Belki biliyorumdur.
Bundan eminim. Biz ikiziz, birlikte büyüdük ve kesinlikle kertenkele dili bilmiyorsun.
Şey, pekala. Hadi kertenkeleler.
Ders çalışmana gerek yokmuş gibi davranıyorsun.
Çünkü yok.
Bu gece büyü yarışmasında seni yenince böyle düşünmeyeceksin.
Her neyse.
Çok tembelsin ve bu halin beni çıldırtıyor.
Ve sen de haddinden fazla çalışıyorsun.
Tahtı hak etmiyorsun.
Buna sen karar veremezsin. Seçimi babam yapacak.
Hanımlar ve beyler, büyü yarışması gecemize katıldığınız için teşekkür ederim. Bu gecenin kazananı Mabel'ın yeni kralı ya da kraliçesi olacak.
Harika!
Yaşasın! Harika!
Yaşasın yeni hükümdarımız!
Yaşasın yeni hükümdarımız!
Yarışma başlasın!
Bu gece için ikinizin de çalışıp pratik yaptığını varsayıyorum.
Kesinlikle kralım.
Bir şeyler yaptım diyelim.
Yarışmanın kuralları basit. İlk turda büyü sanatıyla ilgili sorular olacak. İkinci turda ise bu bilgiler sınanacak. Beraberlik olursa üçüncü tura geçeceğiz. Başlayalım mı?
Evet, yaşasın!
Yaşasın!
Hadi başlayalım!
Hadi başlayalım! Yarışma başlasın!
Yarışma başlasın!
Birinci soru. Merlin genellikle hangi tür büyüyle ilişkilendirilir?
Kehanet ve şekil değiştirme.
Doğru.
Harika! Müthişsin prenses!
Aa hadi ama bu soru çok kolaydı.
O kadar kolaysa neden cevap vermedin peki?
İkinci soru. Deve dikeni genellikle hangi büyüde kullanılır?
Koruma büyüsünde.
Doğru.
Ah.
Son soru. Bir nesneyi suyun üstünde havada tutarken neye dikkat etmek gerekir?
Ağırlığına ve suyun kaldırma kuvvetine.
Doğru.
Vay canına, harikasın prenses! İşte bu!
İkinci tur düello ile başlayacak. Rakibinizi yaralamadan büyü yapamaz hale getireceksiniz. Başka kural yok.
Hiç eğlenceli değilsin.
Sen de kaybediyorsun.
Başlayın.
Tornare indietro!
Yaşasın Kraliçe Olivia!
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 Üçüncü tura gerek kalmadı. Kazananın kim olduğu belli.
Seninle gurur duyuyorum kızım. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim baba. Çalışmanın karşılığını alacağımı biliyordum.
Hey, benim çalışmamın karşılığı ne olacak?
Hangi çalışmanın?
Ben de çalıştım.
Kardeşim, bu hafta miskin miskin yatmaktan başka bir şey yapmadın. Sen de çalışabilirdin ama bunun yerine kertenkeleleri metin okuyup ezberlemeye gönderdin. Büyü çalışabilirdin ama gece gündüz uyumayı tercih ettin. Ben her şeye hazırlandım. Çalışarak nereye geldiğime ve tembellikle nereye sürüklendiğine bir bak.
Haklısın. Çok çalışmalıydım. Ama hala en güçlü büyücü benim.
Ama iyi bir öğrenci değilsin ve Mabel'ın yeni kralı olamadın.
Bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben zaten kral olmak istemiyordum.
Ne?
Açıkçası tacın sorumluluğundan kaçmak için yarışmayı bilerek kaybettim.
Tembelliğin tahmin ettiğimden daha kötüymüş.
Bunu bize söylemeliydin.
Evet, haklısın. Bir hata yaptım. Beni affeder misiniz?
Yalan söyleyip yarışmayı sabote ettiğin için seni cezalandırmalıyım ama bunun yerine hayattaki tutkunun ne olduğunu bulacağına ve bu krallığa yalnızca onunla hizmet edeceğine söz verirsen seni affederim.
Tamam. Buna söz veriyorum. Olivia, baba, beni affedin.
Kraliçen olarak seni affediyorum.
Olivia böylece Mabel Krallığı'nın hükümdarı Kraliçe Olivia oldu. Kardeşi Oliver ise kendini kertenkelelerin ve sürüngenlerin hayatına adadı. Onların krallık topraklarında rahatça yaşayabilmeleri için büyülerini geliştirdi. Tembelliğinin yapması gerekenleri yapamamasından değil, hayatındaki yön eksikliğinden ve amaçsızlıktan kaynaklandığını öğrendi. Mabel Krallığı, Kraliçe Olivia'nın hükümdarlığında refaha kavuştu ve herkes sonsuza dek mutlu yaşadı.